Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizleri sakındırdığı husus dostluk, sır konusu. Yani müminlerin aleyhine çalışmak, Müslümanların aleyhine çalışmak. Mesela Kur'an-ı Kerim'de özellikle münafıklardan bahseden ayet-i kerimeler var ki onlar Müslümanların karşısında çıktığı zaman biz sizdeniz, beraberiz diyorlar. Ama kafirlerin, diyelim mücrim olan, asi olan, İslam aleyhine çalışan insanların yanına gittikleri zaman biz sizle beraberiz diyorlar. Beraber onlarla Müslümanların aleyhine ortak böyle kuyu kazmaya çalışıyorlar. Plan proje yapıyorlar. Sonra o kafir olanlar, peki niye o Müslümanlarla beraberdiniz diyor. Hani bizdendiniz? Ya biz onlarla dalga geçmek için yapıyoruz derler. Bunlar Bakara suresinin hemen Elif, La, Mim sayfasını çevirdiğimiz zaman hemen o arka sayfada bu detaylı anlatılıyor. Bu ne demek? Demek ki biz Müslüman gayrimüslimlerle de, belki dinsizdir kişi, onunla da insani olarak Allahu Teala'nın bize çizmiş olduğu ölçü olarak sözün de en güzelini söyleyeceğiz. İnsanlığın da en güzelini yapacağız ama sır konusunda, Müslümanlar aleyhine çalışma konusunda o konuda iyicene safımızı da sınırımızı da hududumuzu da belirleyeceğiz. Çünkü bir Müslümana birisi gelse dese ki sen Müslümanlar aleyhine şunu yap, sana dünyanın bütün hazinelerini verelim, o Müslüman ona yanaşmaz. Bir Müslümana sat dese, ona ihanet et dese, sana şunu verelim, bunu vereceğiz, Müslüman bunu yapmaz. Ama yapan insanlar var mı? Var. Neticede insanız. Mala da hırsımız var, makama da hırsımız var, riyasete de hırsımız var, şan şöhrete de hırsımız var. Efendim insanın zaaf noktaları var, makamdı, paraydı, kadındı vesaire falan. İnsanları bu yönden ele geçirmeye çalışanlar var. İşte Rabbimiz bizi bizden daha iyi bildiği için bize diyor ki emirlerim konusunda, yasaklarım konusunda sakın ha benim emrimi çiğnemeyin. Rabbimiz cümlemizi Rabbimizin emirlerine en güzel bir şekilde riayet edenlerden eylesin. Yasakladığı konulardan da kesinlikle onun yasaklamış olduğu noktaya, çizgiye doğru yürümekten, aklımızdan hayalen dahi geçirmekten cümlemizi korusun, muhafaza eylesin.